Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz 20. yüzyıl kapsamında yanlışlanabilirlik yaklaşımı ve Karl Popper'ı işleyeceğiz sizlerle. Karl Popper'ın yaklaşımı bilimde klasik doğrulanabilirlik ilkesinden daha çok yanlışlanabilirlik ilkesini ön plana çıkaran bir yaklaşımdır. Ne demek istiyor burada gençler? Şimdi biz hatırlayalım, bilimden bahsederken hep neyin üzerinde durduk? Bilimsel araştırmada hep böyle kanıtlanabilirlik, temellendirme, deney gözlem yapabilme, uygunluk, tutarlılık, yani hep doğrulanabilirliğe dikkat çektik değil mi? Burada Popper'ın dediği bir bilimsel yaklaşımın bunlardan daha çok yanlışlanabilmesi de önemli. Ancak bu şekilde doğru bilgiye ulaşırız görüşünde. Yanlışlanması mümkün olmayan deney ve gözlem yoluyla yanlışlamaya kapalı olan teori, düşünce ve önermeler bilimsel sayılamazlar. Yani mutlaka bilimsel araştırma yaparken ya da değerlendirme yaparken yanlışlanabilirlik yaklaşımını da ele almalıyız. Bunu da ön planda tutmalıyız. Bilimsel önermeler yanlışlamaya açık olmalıdır. Aksi halde dogmatik olurlar. Dogmatizm neydi arkadaşlar? Önce bunu hatırlayalım sizlerle. Kelime anlamı olarak mutlakçılık demiştik değil mi? Hani eleştiriye kapalı olan, sorgulamaya kapalı olan, hatta din dogmatiktir demiştik. Yani burada genelde inandığımız değerleri pek sorgulamayız. Çok fazla eleştiriye yer vermeyiz. Hani belli korkularımız ya da dayatmalar vardır. O yüzden arkadaşlar din dogmatik sayılabilir ya da mitolojik şeyler, metafizik şeyler, ruhun varlığı, işte Tanrı'nın varlığı, bunları dogmatik olarak sayabiliriz ve buna bilimde yer yok arkadaşlar. Dogmatizm düşüncesini biz bilimde yer veremeyiz. Eğer ki bilim yaparken önermelerimizi olduğu gibi kabul edersek, yani mutlak olarak kabul edersek, burada bir ilerleme söz konusu olur mu? Tabii ki olmaz. Bu yüzden bilimsel ilerlemenin olması için önermelerin yanlışlanabilir olması görüşünde Karl Popper. O yüzden bilimde dogmatizme yer yok. Yanlışlanabilirlik ilkesi bilimsel ilerlemenin de hareket ettirici gücüdür. Burada az önce bahsettiğimiz gibi eğer ilerleme olmasını istiyorsak yanlışlanabilirlik ilkesini kullanmalıyız bilimsel verilerde arkadaşlar. Yani aksi dogmatizm olur ve bilim de olduğu yerde sayar. Burada örnek olarak işte kuğu örneğini vermiş. Bunu birçoğumuz biliyordur. Arkadaşlar bütün kuğular beyazdır önermesini hatırlayalım. Şimdi birden daha fazla ya da işte genel olarak beyaz kuğularla karşılaşmış birisi bütün kuğuların beyaz olduğunu iddia eder. Ancak Günün birinde siyah bir kuğuyla karşılaşmış, yani karşılaşırsa burada bütün siyah kuğunun olması yani şimdiye kadar bütün doğrulanmış olanları yanlışlar. Yine burada yanlışlanabilirlik ilkesi bizim karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ürün olarak bilim yaklaşımı. Arkadaşlar buradan çok fazla soru karşınıza çıkacağını ben çok düşünmüyorum ama yine de tabii ki bir fikrimiz olsun. Mantıkçı olguculuğun ön planda olduğu, yani somutçuluğun ön planda tutulduğu, metafiziğin reddedildiği, felsefenin işte metafizikten ayrıldığında daha değerli ve anlamlı, daha doğru işte verilerin olduğunu düşünen, bilimi yine bilimin olguları açıklama gücünü oldukça önemseyen, yani daha çok genel itibariyle metafiziği reddedip olguya yoğunlaşan bir yaklaşım, bu şekilde bilelim. Çağdaş felsefede bilim felsefesi yaklaşımları tablosu. Arkadaşlar burada şimdiye kadar işlediğimiz tabloların aslında bir toparlanması. Şimdi yeni ontoloji ve Nicolai Hartmann'a geçelim arkadaşlar. Nicolai Hartmann öncülüğünü yaptığı yeni ontoloji akımı varlığı ayıran, varlığı bölen, yani madde olarak kabul eden materyalist ile düşünce olarak kabul eden idealistler arasında uzlaşmacı yaklaşıyor arkadaşlar. Aslında bu ayrımı reddediyor. Yani uzlaşmacılıktan kastı sadece madde olarak ya da sadece düşünce olarak varlığın indirgenmesini reddediyor. Bu ayrımın, indirgemenin yapmasını arkadaşlar felsefeyi dara soktuğunu kanaatinde. Hartmann'a göre felsefe tarihindeki en büyük yenilgi varlığı sadece bir ilkeye dayandırarak indirgemeci bir tutumu savunan filozofların görüşlerinden kaynaklanmaktadır. Yani arkadaşlar buradaki indirgemeci tutum yerine burada bir varlıksal bütünlük sağlayabiliriz. Bunların işte zaten bunlar var. Bunları zaten reddetmiyoruz. Ama işte sadece idealizm vardır. Yani düşünce vardır. Sadece madde vardır. İşte bunu reddediyor. Yani mutlaka bunların ikisini ayrı ayrı olarak, yani bir şeyleri reddetmeden bunları ele alabiliriz düşüncesinde.
Materyalizm sadece maddeye, idealizm ise sadece metafiziğe ve ruhu indirgeyerek varlığı açıklamaya çalışmışlardır. Oysa varlık formları birbirine indirgenemezler arkadaşlar. Birbirinin yasaları öbürüne uygulanamaz. Hepsi ayrı ayrı vardır. Yani şöyle bir şey. İndirgemek yerine bunları varlıksal bir bütünlükle ele alabiliriz. Düşünce ya da maddeyi reddetmiş olmuyoruz arkadaşlar. Az önce belirttiğim gibi bunların varlığını kabul ediyor Hartmann. Ancak ayrı ayrı düşünülmesini, yani düşünülmesi taraftarı. Yani bunları işte yok saymıyoruz. Mesela ruh ve bedeni birbirinden ayrı olarak ele almak, iki ayrı alan olarak kabul etmek gerekmektedir. Yani bedeni kabul edenler ruhu reddetmek zorunda değil ya da ruhun varlığını kabul edenler bedeni reddetmek zorunda değiller. Hani bu kanaatte Hartmann. Ruh ve beden arasında etkileşimlerin olması bu ikisinin ayrı ayrı ele almayı engellemez. Az önce bahsettiğimiz gibi arkadaşlar, illa birinin varlığını savunmak zorunda değiliz. Yani bir tarafa ait olmak zorunda değiliz. Her ikisinin de varlığını ayrı ayrı ele alabiliriz yani. İndirgemeci yaklaşımlar ruh ve bedeni ayrı ayrı ele almanın tutarsızlığa neden olacağını düşünerek yanılmışlardır görüşündeyiz. 20. yüzyıl felsefenin diğer bir düşünürü Martin Heidegger'le devam edelim arkadaşlar. Heidegger'e göre felsefe ve bilim farklı şeylerdir. Yani felsefe ile bilim biz aynı şeyler olarak kabul edemiyoruz. Şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Hani bilim daha hiç ortada yokken, bilimden söz edilmiyorken henüz felsefe için hatta bütün bilimlerin anasıdır denilir. Bu kapsamda yani felsefe bütün bilimleri içinde aslında potansiyel olarak barındırıyordu. Zamanla parçalara ayrıldı. Artık uzmanlık gerektirildi. O yüzden artık farklı alanlar olarak bakıyoruz. Çünkü özellikleri de çok çok farklı kulvarda. Hatta filozoflar için bulundukları dönemin alimiydi. Bütün konularda aslında bilgi sahibiydi. İşte metafizik konularında ama aynı zamanda matematik konusunda da işte geometri, astronomi, tarım, bütün bunlarda bilgi sahibi kişilerdi aslında. Ama artık bilim dediğimiz olgu meydana çıktı. Artık daha çok detaylı işleniyor bilim ve o yüzden artık uzmanlık gerektirdi arkadaşlar. Aslında filozoflar o dönemin hem filozofu, düşünce insanı hem de bilim insanıydı. Ama artık günümüzde bu şekilde yansımıyor. Heidegger de bunun aksini savunuyor. Yani aynı şeyler olmadığını söylüyor.
Buna sebep arkadaşlar bilim olguları inceler ve olgulara dayanan bir kesinlik arar. Oysa felsefede düşünce varlığın anlamı sorunuyla uğraşır ve bu sorunla uğraşmak bakımından Platon'dan beri gelen metafiziksel gelenekle iç içedir diyor. Yani bilim soyut olanı ele almaz, alamaz. Yani böyle bir şey mümkün değildir. Ama felsefe ayırt etmez. Hem metafiziği kendisine konu edinir hem de somut olanı. Bilimde deney, gözlem, neden sonuç gözetilir. Yani olgusal olanla ilgilenirken metafizik olan, düşünsel olan yani böyle şeyler uygulanabilir mi metafiziğe? Deney ya da işte gözlem uygulanabilir mi? Tabii ki hayır. Düşünsel olana deney yapılmaz. Ama felsefeye bir bakarsak ortaya çıktığından beri hem somutla hem de soyut olanla ilgilenir. Hatta hatırlarsanız ilk ortaya çıkış sorunu mesela varlığın ana maddesiydi, değil mi? Hani bu bile felsefenin metafizikle ilgilendiğini gösterir bize. Arke problemiyle zaten ortaya çıkmıştı. Varlığı anlama metafizikle ve duygulanımlarla iç içe geçmiştir. Bu anlamda bilim ve felsefe farklı geleneklerdir. Yani arkadaşlar bilim ve felsefeyi biz aynı ya da işte aynı konuları ele alan branşlardır diye nitelendiremeyiz. Bunlar tamamen birbirinden farklı alanlardır. Felsefe yapmanın varlığın anlamını sorgulayan sorular sorarak onu açıklamak olduğunu, bu anlamda felsefenin geleneksel varlık sorununun halen önemli olduğunu savunmuştur. Yani arkadaşlar bilimsel ilerlemeler tek başına varlığını sürdüremez. Yani burada felsefenin önemini vurguluyor. Çünkü felsefede biz hep diyoruz ki sorular önemlidir. Yani mantıklı sorular sorduğumuz, yani şöyle söyleyelim, doğru sorular sorduğumuz zaman mutlaka doğru cevaplara ulaşacağız. O yüzden burada diyebiliriz. Yani felsefe bilimi yeni ufuklar açıyor. Yani aslında yolunu açıyor şeklinde düşünebiliriz. Metafiziği insanın doğasına ait bir düşünme biçimi olarak görür. Metafizik ne bir okul felsefesidir ne de fantastik kurguların kanat açtığı bir alandır. O varlığın içinde esas bir andır. Bizzat varlığın kendisidir. Şimdi arkadaşlar bizim doğamıza ait bir düşünce biçimi olarak görüyor zaten. Yani felsefe metafiziği kendisine konu edinmekten geri kalmamalı. Bilim de tabii ki olgularla devam etmeli. Zaten felsefe bu yönüyle bilime yön veren ya da işte doğru sorularıyla bilime ufuk açan konumdadır görüşündeyiz. Slaytımızın devamında da Türkiye'de felsefi düşünceye katkıda bulunan felsefecilerimiz var arkadaşlar. Dersimiz bugün bu dersimizde bu kadar. Notlarınızı alıp bana ulaştırmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.